Öyle yapacaksınız. Yapmaya mecbursunuz daha doğrusu. Şimdi diyeceğimi. Fakat kabul edemezsiniz. Kabul ederseniz iman tehlikeye girer. Nedir o? Mesela misal yani bu. Kur'an'da tesettür ayeti vardır. Kesindir, acabasızdır, müçtehit dokunamaz. Naslı hükümdür. Kız, kadın, her hepsi dinin dediği gibi, Kur'an'ın dediği gibi, Kur'an'ın dediğini İslam müçtehitleri açıklamışlar ve kitaplarında yazmışlar. Biz Kur'an'dan anlamayız. Biz Kur'an'a bakarız dediğimiz zaman mezhepsiz oluruz. Daha elifbayı okumasını bilmiyoruz ki. Neyin Kur'an'a bakıyorsun? Nesi ne? Ya Kur'an sen ya o kadar basit mi? O zaman müçtehitler devreye girdi. Haşa. Kur'an'la irtibatımızı perdelemek için mi haşa? Yok. O zaman nedir bu şey? Mezhepsizlik? Parmak var arkada. Gizli sinsi parmak. Masonik parmak. İtiyor o tarafa doğru. Bunlara bileceksiniz ve uyanık olacaksınız. Fitne ahir zaman bu. Bunun şakası yok.